Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre, kanalıma hoş geldiniz. Mehmet ve Hüseyin Şen davasında bugün ortalık kızıştı. Ganime Şen bakıcı Emel'in avukatına tehditler savurdu. Haberimizin detaylarına geçmeden videoyu beğenip kanalıma abone olursanız, bir de bildirim çanlarını açarsanız çok sevinirim. Hatay'da kaldıkları evde korkunç şekilde yaşamlarına son verilen seksen ve seksen üç yaşındaki kardeşler Hüseyin ve Mehmet Şen dosyası bugün de işlenmeye devam etti. Baş şüpheli olan ve olay gecesi de evde olan fakat bir şey görüp duymadığını söyleyen bakıcı Emel her şeyi reddetmeye devam ederken Hüseyin Şen'in kızı Ganime Şen çır çır bugün programda açtı ağzını, yumdu gözünü. on bir yaşındaki kızının ona sosyal medyadan olay yerine ait çok korkunç görüntüleri gösterdiğini ve dosyanın tamamen paylaşıldığını söyleyen Ganime Hanım tüm bu bilgileri bakıcı Emel'in avukatının paylaştığını söyledi. Kendisinin bile görmediği korkunç fotoğrafları küçük kızının ve herkesin görebileceği bir yerde paylaşılmasına çok sinirlenen Ganime Hanım, Emel'in avukatı tüm dosyayı başkalarıyla paylaşmış ve o YouTuber'lar benim babam ve amcamın olayı üzerinden para kazanıyor. O dosyada benim bile görmediğim bilgiler, fotoğraflar var. Nasıl olur da sen başkalarıyla tüm bilgileri paylaşırsın? Biz çocuklarımıza bir hikaye anlattık, ona inandırdık ama şimdi tüm görüntüleri gördüler. Bunu nasıl akıl edemez? Ben avukattan da bu görüntüleri ve bilgileri paylaşan YouTuber'lardan da şikayetçiyim. Onlara dava açacağım diyerek tüm olanları sinirli bir şekilde anlattı. Kendisine Müge Anlı da hak vererek çok korkunç görüntüler ben bile burada paylaşmadım. Sosyal medyada paylaşılması gerçekten hoş değil. Benim söylemek istediklerimi sen söyledin, teşekkür ederim dedi. Evet dostlar, bu tarz dosyalarda kişilerin kimlik ve telefon numaraları gibi kişisel bilgiler de bulunuyor. Üstelik çocukların görmemesi gereken bu görüntülerin de herkese açık paylaşılması gerçekten hoş bir durum değil. Sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi yorum kısmında belirtirseniz çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağ olun.